BİTLO kripto para platformu sunar.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk yeteneğinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Günlerden salı, saatlerimiz 14.30. Bugün piyasalarda sakin bir seyir var. Yarın enflasyon verisi malum bekleniyor Amerika'da. Perşembe günü faiz kararı var Avrupa'da. Dolayısıyla da böyle bir gergin bekleyiş var. Biz haftayı ikiye ayırmıştık. Çarşamba öncesi, çarşamba sonrası. Yarın öğleden sonra bir kırılma olacak fiyatlarda. Bakalım bizim ajandamıza yazan bir kırılma mı olacak yoksa tam ters bir hareket mi olacak? Bu sorunun cevabını yarın öğleden sonra hep beraber göreceğiz. Ama biz ajandamıza sadık bir şekilde beklemeye devam ettiğimiz için dolar karşısındaki varlıklarda düşüş bekliyoruz ve dolarda beklemeyi tercih ediyoruz. Şansımız yaver giderse hafta sonunu güzel bir şekilde kapatmayı planlıyoruz. Saatlerimiz 14.30. Borsa İstanbul 100 Endeksi 9647 puan seviyesinde satıcılı. O beklediğimiz 10.000 ve 10.200 puan direncini kırmakta zorlanıyor. Bu baskılanma devam ediyor. Hatta 9800 direncini yukarı yönlü kıramıyor. Ama benim yükseliş yönlü beklentim halen devam etmekte. Yine yeni gelen bir haber akışı ile birlikte borsa tarafındaki yukarı yönlü hareketlerin devam etme olasılığı da güçlü ama iki kademe alım için tekrar kenarda beklemeye devam ediyoruz. Dolar kuru 34 lira 04 kuruş seviyesinde resmi kur tarafında. Dolar kurundaki yatay seyir halen devam ediyor. Buradaki baskılanma sürecinin devam ettiğini gözlemliyoruz. Yine 34 lira seviyesinin altındaki rakamları alım fırsatı olarak görmeyi sürdüreceğiz. Serbest piyasalarda daha ucuz bir kur var. Tam 34 lira seviyesinde kapalı çarşı piyasasında. Yine 34 lira seviyesinin altında alım fırsatı olarak görmeyi sürdüreceğiz. Öyle ya da böyle resmi kur serbest piyasa kurlarına ayak uydurmaya devam edecek. Euro dolar paritesinde malum bu hafta 1.0950 destek seviyesiyle alakalı beklentimiz vardı. Bu hafta takip edeceğimiz bant aralığı 1.0950 1.1150 bant aralığı şu anda 1.1034 seviyesinde, yani iğne attı. Hiç hareket etmiyor. Bütün yatırım araçları çok sakin. O yüzden de yatırımcılar merak ediyor. Piyasalarda ne var böyle? Hiçbir şey oynamıyor. Yaprak kımıldamıyor. Evet, yaprak kımıldamıyor ama yarın muhtemelen bir fırtına olacak gibi duruyor. Yeni bir trend anlamında söylüyorum bunu. Yani bir kargaşa olmayacak piyasalarda ama yeni bir trend bekliyorum piyasalarda. Çok sert bir hareketlenme olmayacak yine de. Avro TL kuru 37 lira 61 kuruş seviyesinde. Burada da yatay sakin seyir halen korunmakta. Ons altın şu anda 2505 dolar seviyesinde. Ons altın her ne kadar 2500 dolar seviyesinin üzerinde tutunma çabasını sürdürse de düşüş yönlü beklentim yine geçerli. Bugün gün içinde 2510 dolar seviyesine kadar yükseldi.
2500 dolar seviyesinden çok da uzaklaşmak istemiyor. Ama ben yine 2470 hatta aşağıda 2420 dolar seviyesiyle alakalı beklentimi koruyorum. Bana deseler ki 2500 dolar seviyesinin üzerinde ons satın alır mısın? Hayır, beklemeye devam ederim. Bir hafta olur, iki hafta olur, bir ay olur. Önemli değil. Önemli olan benim ağzımdan çıkan söz. Önemli olan benim ajandama sadık kalmam. O yüzden 2500 dolar seviyesinin üzerinde bir ons altına giriş yapmam. 2470 doları görürüm. Burada %25 alımı yaparım. Ondan sonra aşağı hareketlerde kademeli bir şekilde %25 %25 alımı yaparım. Keyfime bakarım. Dolayısıyla çok heyecan yapmam. Gram altın TL fiyatı serbest piyasalarda 2792 lira seviyesinde. Yine 2800 lira seviyesinin altında bir kur var. Öğle saatlerinde 2800 lira seviyesinin üzerindeydi. Hatta 2810 liraya kadar yükseldi. 2750-2800 lira aralığını takip etmeye devam ediyoruz. Onsu takip ediyoruz gram altın yatırım için. Ons nereye? Gram altın oraya. Ve gram altındaki negatif görünüm yine ons nedenle devam ediyor. Burada da çok heyecan yapmıyoruz. Ancak elinde altın bulunduranlara da sakın bekle, sabırlı ol. Şimdi alım yapacaklar var. Diğer arkadaşlarımız eline yeni TL geçmiş olan arkadaşlarımız vardır. Veya dolar pozisyonu almış onsun düşmesini bekleyen arkadaşlarımız vardır. Onlar da bu Eylül ayında bu trendi yakalamış olacaklar. Rasyo nedenle gümüşün ons fiyatında ve gümüşün gram fiyatında bu hafta pozitif bir seyir beklediğimi ifade etmiştim. Gümüşün ons fiyatı 28.42 dolar seviyesinde şu anda. Burada sert bir geri çekilme görmüştük ama tekrar toparlandı. 28 dolar seviyesinin üzerine attı kendine. 28.50 direnci var bugün gün içinde. Yarın yeni bir trend kendine belirleyecek. 28.50-27 dolar aralığını gümüşün ons fiyatında takip edeceğim. Gümüşün gram fiyatı 31 lira 11 kuruş seviyesinde. Ons nedenli ve dolar nedenli yine 31 lira seviyesinin üzerine attı kendine. Aşağıda 30 lira destek seviyesi var. Yukarıda 32 lira direnç seviyesi var.
Bitlo'yla sermayen hazır. 1000 TL'yi harcamak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Parayı katla, karın sende kalsın. Sen de Bitlo'ya hemen üye ol ve kripto para dünyasına avantajlarla adım at. Hadi senin devrin başlasın.
Bu bant aralığında oyalanmaya devam edecektir. Brent petrolün varil fiyatındaki bu haftaki sert düşüşler yine devam ediyor. 71 dolar seviyesinde %1.18'lik bir değer kaybı var. Sürpriz bir şekilde gerilemeye devam ediyor ama tamamen bir manipülasyon fiyatlaması. Diğer videolarımda artık pompa fiyatlarındaki indirimleri takip edeceğiz. Bakalım ne zaman pompa fiyatlarına yansıyacak diye bir beklentimiz vardı. Benim beklentim yarın akşam motorin tarafında bir fiyat indirimi geleceği yönünde. Pompa fiyatlarına çarşamba gününün akşamında bir indirim söz konusu olabilir. O yüzden mazot ihtiyacı olan, benzin ihtiyacı olan arkadaşlarımızın bilgisi olsun. Bitcoin tarafında malum bu haftaki ajandamızda 52.000 dolar seviyesinden bu başlatmış olduğu yükseliş trendini 57.000 dolar seviyesine kadar devam ettireceğini ifade etmiştim. Şu anda Bitcoin 57.186 dolar seviyesinde, 57.000 direnci test edildi. Yukarıda 58.500 dolar direnci var. Ancak yine 55.000-57.000 dolar aralığı geçerliliğini Yarınki enflasyon verisinden sonra veya Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra Bitcoin tarafında yeni bir dalgalanma olacak. Ya yukarıda 58.500 dolar direncini test edecek ya da aşağıda 55.500 dolar destek seviyesini takip edecek. Ama orta ve uzun vadede pozitif beklentim devam ettiği için düşüşleri alım fırsatı olarak görmeyi sürdüreceğim. Dolar endeksi şu anda 101.57 dolar seviyesinde. Burada yatay bir sakin bir seyir var. Aslında piyasalarda şu anda ilginç bir şekilde yorumlanacak şey yok. Yaprak kımıldamıyor bugün piyasalarda. Bir bant aralığında sıkıştı. İlla o yarın öğleden sonra Amerika'daki enflasyon verisini illa görmek istiyor ki kendine yeni bir trend belirlesin. Yeni bir hikaye oluşsun. Çünkü hikaye ihtiyaç var piyasaların yeni bir trend belirlemesi için. Bu haftanın hikayesi Amerika'daki enflasyon verisi. Perşembe gününün hikayesi de Avrupa'daki faiz kararı ve dolayısıyla böyle kas katı yaprak kımıldamıyor. Stabil bir şekilde piyasalarda bir sakinlik olduğunu gözlemliyoruz ve bugün yarın öğleye kadar en azından bu sakin seyrin korunacağını görebiliriz kıymetli arkadaşlar. Geçen hafta birçok projelerim için görüşmeler yapacağımı ifade etmiştim. Yine geçen haftaki videomda da Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz'ı makamında ziyaret ettiğimi ifade etmiştim. Burada hangi konuları ele aldığımızı, neler ifade ettiğimi ve hangi konularla karşısına çıktığımı anlatacaktım detaylarını. Öncelikle Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'a kabulü için teşekkür ediyorum. Burada birçok projem, birçok konu başlıklarım vardı kendine arz edeceğim ve bunlara arz ettim. Birincisi şuydu kıymetli arkadaşlar. Malum Türkiye'de havaleciler dediğim, gizli tüccarlar dediğim bir grup var. Bu grup genelde seçimlerden önce manipülasyon fiyatlaması yapıyordu. Geçen yıl hatırlayanlar çok iyi bilir. Özellikle döviz tarafında makas aralığında genel seçimlerden önce bir açılış vardı. Ben gizli tüccarları ifşa etmiştim. Burada deşifre etmiştim. Arkadaşlar bu gizli tüccarlar operasyon yapıyor. Burada dövizcilerle işbirliği yaptılar, kuyumcularla işbirliği yaptılar ve manipülasyon fiyatlaması yapıyorlar. Siyasi istikrarı bozmak için bir manipülasyon fiyatı oluşturdular. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Yakından takip edenler çok iyi hatırlar. Cumhuriyet altında 1500 lira işçilik vardı. Çeyrek altında 200 lira işçilik vardı. İnsanlar kuyumcuların önünde, dövizcilerin önünde bile kuyruklar oluşturuyordu. Ben de orada çok telkinlerde bulundum size. Arkadaşlar gaza gelmeyin. Bunlar tamamen gizli tüccarların operasyonları. Hangi uyruğa ait olduklarını çok iyi biliyorum. Nasıl bir faaliyet gösterdiklerini çok iyi biliyorum. Ve bunların gazına gelmeyin. Bunların ekmeğine yağ sürmeyin. Hatta çok kızmıştım. O dövizcilerin önünde, kuyumcuların önünde kuyruk oluşturanlara, onlara da kuyrukçu demiştim. Bir lakap takmıştım onlara, kuyrukçu. Neden?
Laf dinlemeyen, söz dinlemeyen, gaza gelen, orada bildiğin manipülasyon fiyatından yüksek maliyet yapan, yüksek işçilikle maliyet yapan insanlar vardı. Söz dinlemiyorlardı. Söz dinlemedikleri için bunlara kuyrukçu demiştim ben. Aynen de lafımın arkasındayım. Kuyrukçu çünkü onlar. Neden? Bugün gram altın 2800 lira seviyesinde yine para kazanamadılar. Niye? Sen bugün 1500 lira işçilikli Cumhuriyet altın aldığın zaman, 200 lira işçilikli bir çeyrek altın aldığın zaman para kazanmadın ki, işçilikli aldın. Değerin üzerinde aldın. Zaten ithalat yasağından dolayı bir işçilik farkı var. Dünyaya kıyasla altını zaten pahalıya alıyoruz. Dolayısıyla da böyle bir sürü psikolojisiyle zarar ettiler. Para kazanmadılar. Laf dinleselerdi. Ondan sonra ne oldu? Genel seçimlerden sonra, ikinci tur genel seçimlerden sonra gram altın tarafında 200 liralık bir değer kaybı görmüştük. Döviz tarafında sert düşüşler görmüştük. Herkes boyunun ölçüsünü almıştı. Ama ben havalecilere, o gizli tüccarlara bir uyarı yapmıştım. Ansızın devlet kapınızı çalacak. Zannetmeyin ki bu millete yaptığınız operasyonlar karşılıksız kalacak ve karşılıksız kalmadı. Bu konuyu Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımıza izah ettim. Neler yapılması gerekiyor, kimler hangi faaliyetlerde bulunuyor ve zaman zaman da çeşitli operasyonlar yapılıyor. Milli İstihbarat Teşkilatı en son Mossad ajanının birisini yakaladı ve Western Union üzerinden bunlara para transferi ve para tedariği gerçekleştiren bir ajanı geçtiğimiz haftada Twitter mesajında da X mesajında da paylaşmıştım. Güzel bir operasyon yaptı ve onlara para trafiğini, para transferini gerçekleştiren bir ajanı yakaladı. Daha devamı gelecek veyahut da onlara demiştim ki bakın donsuz yatmayın, bir gün ansızın sizi de alacaklar. O yüzden onlara karşı müthiş bir gıcıklığım var. Aradan bir yıldan fazla bir süre geçti ama ben notumu hiçbir zaman unutmadım. Verdiğim sözü unutmadım. O operasyonlara karşı gereken bedelleri ödeyecekler. Bu topraklarda başka ülkenin uyruğuna sahip olup da benim milletime operasyon yapan o havaleciler, o gizli tüccarlar barınamayacak. Ansızın bir anda devleti karşısında görecekler. İkinci önemli başlığım şuydu. Malum 0,25 gram altınla yarım gram altın üretim yasağı vardı. Toplumdan böyle bir talep oluşumu olduğunu, yanlış bir karar olduğunu, bu iptalin üretim yasağının tekrar kalkması ile alakalı bir sunum da oldu kendilerine. Yarın bugün 0,25 gram altınları, yarım gram altın üretim yasağı kalkarsa dersiniz ki siz de çevrenize bu konuyu İslam Memiş gündeme getirmişti. İslam Memiş faaliyet göstermişti. Çünkü bu basım üretim yasağı kalktıktan sonra bunu üzerine alınan çok olacaktır. Bak biz hallettik falan filan diye böyle etrafına çok böyle pompalayan olacaktır. Siz gerçeği bilin. Gerçeği zaten biliyorsunuz da yine onlara da karşı da söylersiniz bu işi kimin hallettiğini. Diğer önemli bir başlığım şuydu: gümüş. Türkiye'de hem bankalarda hem fiziki gümüş tarafında Ciddi bir anlamda gümüş yatırımcısı var ve diğer videolarımda da sık sık ifade ettiğim gibi gümüş tarafında ciddi çalışmalarım var. Bunu size aktaracağım, anlatacağım ve gümüş tarafında bir farkındalık oluşturacağız. Malum bugüne kadar bütün hükümetler sırf altın tarafına yöneldi. Yastık altındaki altınları ekonomiye kazandırmak için çeşitli projeler üretildi. Ben dönemin Hazine Maliye Bakanlarının birçoğuyla görüştüm ve projelerimi sunmuştum. Ama maalesef bir mesafe kaydedemedik. Burada gümüş tarafındaki hazırladığım projeler hep yarıda kalmıştı. Görev değişiklikleri buna nedendi. Dolayısıyla çok ciddi bir gümüş yatırımcısı var Türkiye'de, hem fiziki tarafta hem bankalarda. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımıza bu konuyu da arz ettim. Projelerimden bahsettim. Gümüş tarafında özellikle gümüş fonu ve Darphane'nin biliyorsunuz altın sertifikası var. Bir de gümüş sertifikasının olması gerektiğini Sayın Darphane Başkanımız da zaten bu konuya destek veriyor. Ve gümüş fonları ile alakalı ve fiziki gümüşlerin ekonomiye kazandırılması ve gelir elde edilmesi ile alakalı birkaç fikrimi sordum. Burada da bir teveccüh oluştu ve bu konunun da tekrar gündeme geleceğini ben düşünüyorum. Yakın bir tarihte bu konunun teknik çalışmaları bittikten sonra Türkiye'de gümüş yatırımcılarının farklı bir konsepti olacağını, gümüş yatırımcısının da aynı altın yatırımcısı gibi gümüşün ekonomiye kazandırılma tarafıyla birlikte tekrar o fiziki gümüşlerin tekrar ülkenin de buna fiziki olarak ihtiyacı var ve sisteme dahil edilmesiyle alakalı birçok projelerimi kendilerine sunmuş oldum. Ve özellikle yakın zamanda öngördüğüm bir risk vardı. Yine bu gizli tüccarlar bir operasyon dolar tarafında yapabilirler. Dolayısıyla da bu konuyla alakalı da birkaç uyarım oldu ve bütün projelerimi A'dan Z'ye kendisine anlatmış oldum. Bunu da sözlü olarak size beyan etmiş oldum ve elimden gelen budur. Tabii önümüzdeki aylarda farklı kamu çalışanları, kamudaki görevli arkadaşlarla bir araya geleceğim. Yeni projelerimi onlara sunacağım. Özellikle Ticaret Bakanımıza çeşitli projeler sunacağım. Bu görüşmeler zamanla yerine geldikçe sözlü olarak da neler konuştuk, hangi projelerde, hangi planlar dahilinde neler yaptığımızı da sizinle paylaşacağım kıymetli arkadaşlar. Ben şimdiden şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. Hayırlı akşamlar diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
BİTLO kripto para platformu sundu.